Durmuş'a. Durmuş uzun top Emir'e doğru. Savunma arada. İlyas Hakan'a kaptırdı. Hakan'ın şutu. O muhteşem bir gol. Maçın ilk golü ama ne gol. Mustafa arada Ferhat Damar sürekli bir mücadele maçın başından beri. O çok sert şut. Rüstem kale boş ve gol. bir bir oldu. Rüstem sağ ayağıyla vurdu. Hafif de bir sakatlık yaşıyor. Durum bir bir oldu. İki kardeşin karşılıklı golleri şu ana kadar. Önce Hakan, sonra abisi Rüstem. Geçen hafta çok güzel bir asisti vardı benzer bir pozisyonda. Bir ikincisi mi? O müthiş bir gol. Evet, Hüseyin tam ondan bahsederken Hüseyin <laughs> teessüf ederim sana hakem.
Bunun adı neydi lan?
Nasıl tanımazsın böyle yıldız futbolcuyu ya? Adam nasıl? Evet sayın seyirciler, karşısında toprağım. Mustafa'nın kafası doğrudan, evet, gol oldu. Mustafa kafayla ağları buldu. Durum üç bire geldi.
Kim attı Bozcalıspor?
Mustafa attı. Rüstem topu aldı orta sahada. Emir'den kurtaramadı. Şimdi Hakan. Hakan müthiş bir gol daha. Goller peş peşe. Golü atsaydı gerçekten müthiş bir gol daha atmış olacaktı. Şimdi Rüstem'den İlyas'a müthiş pas. İlyas karşı karşıya, tam onun açısı ve gol. Asist golden güzel. Evet, Rüstem'in müthiş asisti. İlyas da gerçekten iyi bitirdi sol ayak içiyle köşeye. Durum dört iki oldu. Şimşekler maça asılıyor şimdi yavaş yavaş.
Oldu da abi. Orada mı? Evet. Ben de yapayım onu.
Hakan. Mustafa'ya. Tekrar Hakan. Hakan. Hakan iyi düşündü, Durmuş'a geçmedi. Şimdi şu çiçeği çek. İç direkten döndü. Bir müthiş gol daha Hakan'dan. Kamil ne yapsın? Adam uçuyor ediyor ama Hakan'ın şutları tam köşeye. Çok etkili yerlere. Bir tek Durmuş var pas atabileceği. O aldı topu. Tekrar Hakan'a. Tekrar Durmuş. Müthiş paslaşmalar. Müthiş bir takım golü. Durmuş da maçtaki ilk golünü atıyor. Toprağım el salla. Evet işte toprağım da ekranlarda. <laughs> Bir gol de Aşkın abiden.
Kim silecek yazmadınız abi.
İlyas. İlyas. Müthiş bir gol İlyas'tan.
Bağcık yok abi.
İyi taşıdı sol ayağıyla. Çok iyi bir şut uzak köşeye.
Hadi be.
İlyas.
E, Ensar abi ne yaptın abi?
Dur. Aha.
Oy!
Golün her türlüsü var bu adamda sayın seyirciler.
Şimdi maç alırız. Doğru değil mi abi? Ben bunlarda masam.
Hakan. O. Orta sahanın gerisinden de gol attı Hakan. Maşallahı var toprağımın.
Böyle olmaz abi. Ensar abi gene dedim mi abi?
Sen de Galatasaray gibi kupalara doymuyorsun herhalde.
Ensar abi
Oo. Asist mi gol, gol mü? Hangisi güzel? Oylamaya sunuyor sayın seyirciler.
Ensar abi gene dedim mi abi gol attı, golü görünmeye değer sevinci. Sevinci görünmeye değer dedim.
İyi düşünce. Ama orada Fikri var. Yılların tecrübesi. Oyunu da kuruyor. Topu da tutuyor. Fikri daha ne yapsın?
Ömer yorma kendini, yorma.
Sağda Uğur var.
Ben yarın okul vallahi.
Yoruldun zaten, yorma.
Tekrar Fikri.
Basan
Pas yapıyorlar artık. Baskı da yok.
kendini yor yordu.
Şimdi Mustafa. Hakan bir gol daha. Artık Hakan'a o taçı yavaş yavaş vermek lazım. Enes'in Hakan'a bakışı sayın seyirciler. Çok dramatik bir sahne.
Ah be abi.
Yaz. Aşkın abi. Vuruş direkt ve gol. Aşkın abi. Maçtaki ikinci golünü attı. Aşkın abi de defansta durursa defansı, ileriye gelirse ileriyi çok iyi yapıyor. Yılların tecrübesi ne de olsa. Aşkın abi Rüstem'e, Rüstem ve gol. Fikri de kalesinden çıktı. Ne yapsın? Orada Rüstem bomboştu. Fikri'nin gördüğünü savunma göremedi. Abi de kalır mı? Kaldı. Rüstem'e doğru. İlyas aldı. İlyas ve gol. on bire yedi oldu. Henüz on dokuz yirmi dakika daha var. Dönebilir bu maç. Goller peş peşe gelmeye başladı. Demedi. Emir. Hakan. Tekrar Uğur. Hakem penaltı diyor, evet. İtirazlar var. Turnuvada kazanılan ilk penaltı bu sayın seyirciler. Aynı zamanda. Penaltı noktasında Hakan var. Gol krallığında büyük adaylardan. Evet. Hakan penaltı noktasında.
Ve gol. Bir de penaltı golü Hakan'dan. Da bomboş kaldılar. Hüseyin kurtardı. Gol. İlyas kendi kalesine attı. Pozisyonu önlemek isterken topu kendi ağlarına gönderiyor. <laughs> Hakan'da kaldı. Hakan. Hakan bir gol daha. Hakan'ı Enes de durduramıyor.
Sert oynamayın, ayıp ediyorsunuz ha. Bak son üç dakika var, bütün takımı sakatlarım Allah çarpsın. Yürü be.
Enes on dörde sekiz oldu. He.